Kırpık oğlum benim. Çiçek oğlum benim. Hadi oğlum. Hadi. Hadi eve gidiyoruz. Gidelim mi oğlum eve? Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi çiçeğim. Hadi benim koca oğlanım. Hadi aslanım. Hadi kaplanım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Eve gidiyor benim oğluşum. Hemen de anlar. Anne yaklaşma, bırak. Bırak, kendi haline bırak.
Abla
Ay, suncu açacak mıyız?
Bundan değil.